En son bayağı hocam 200-300 kilometre kala başlıyor sıkıntı. Yani öyle yakında falan değil. Artık asker koymuşlar benzin pompalarının başına.
Deprem bölgesindeki kardeşlerimiz için çadırlar için soba üretmeye çalışıyoruz. Kendi imkanlarımızla, okul imkanlarıyla malzemeleri temin ettik. Okul müdürümüz sanayide bazı parçaların kesimini sağlıyor. Biz de burada arkadaşlarımızla bunları bir araya getirip sobalar üretmeye çalışıyoruz. Bir an önce bitirip kısmetse pazar akşamı bunları göndermeyi düşünüyoruz. Odun sobası üretmeye çalışıyoruz biz bu şeyleri ilk etapta. Çünkü çadırlarda büyük sobaların kurulması mümkün değil. Küçük ölçekli sobalar üretmeye çalışıyoruz. Çizimlerini arkadaşlarımız, başka arkadaşlarımızla bir araya gelerek tasarladılar. Bu tasarım çerçevesinde kesimleri yapılıyor ve bunları burada inşallah pazar akşamına kadar 100 adet üretmeyi tamamlayıp göndermeyi hedefliyoruz. Varilden de soba yapmaya çalışıyoruz. Dışarıda ısınan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz için, dışarıda kalanlar için varil sobaların çadırlara girmesi mümkün değil ama en azından dışarıda kalanlar bunun çevresinde toplanarak ısınırlar diye bir anda, bir zamanda çevreden variller bulduk. Bunlarla da bir grup arkadaşımız soba üretmeye devam ediyor. 2 günde biz tamamını bitireceğimizi düşünüyoruz. Yani gerekirse akşam 12'ye kadar, 1'e kadar çalışarak iki grup halinde bunların tamamını üretmeyi düşünüyoruz.
Kendim esas öğrenci servisi çekiyorum. Daha önce yapmış olduğum kaynakçılık var. Bununla birlikte bir destek olmak için burada bulunuyorum.
Ne yapıyorsunuz efendim?
Şu an soba imalatı yapıyoruz. Elimizden geldiğince tam profesyonel olmasa da gönüllü olarak burada çalışmaya çalışmaktayız.
Bu çadır için yapıyorsunuz galiba, değil mi?
Tabii iki çeşit yapılıyor. Bazıları çadır için, bazıları dış mekan için, konteynerler için de kullanılabilir.
50 tane varilimiz var. Varilleri bu şekilde tamamlamayı düşünüyoruz.
Yani varilleri bu şekilde tamamlayıp göndermeyi düşünüyoruz.
Basayım mı abi?
Bas hocam.
Biraz ileri.
Dur, bas. İçeriden olması daha iyi olur. Bas hocam. Dur. Bas hocam.
Bu da prototip.
Deneme amaçlı
Hem şeyle boyalar yağsın dedik.
Aynen. İyice böyle değişik.